Emekli promosyon ücretlerine son dakika güncellemesi geldi. O banka başvuru yapan emekliye aynı gün promosyon ödüyor.
Hem de
Tam 12.000 TL. Ramazan bayramı emekliye müjde ile geldi.
SSK
BAĞ-KUR memur emeklisi ve EYT'li için yeni promosyon rakamları açıklandı. Yani emekli promosyon ücretlerine bayram dopingi yapıldı. O banka bugün akşam saatlerinde yeni promosyon ücretlerini açıkladı. Promosyon rakamları 12.000 TL'ye kadar yükselirken tüm emekliler başvuru yapmaları durumunda aynı gün içinde promosyon olabilecek. Emekli promosyon ücretleri ile ilgili son dakika gelişmeleri haberimizde.
SSK BAĞ-KUR ve memur emeklisi için
Bankalar promosyon fırsatlarını aralıksız olarak sunmaya devam ediyor.
Bir bankadan
daha emekliye bayram öncesi son müjde geldi. Emekli promosyon ücretlerine o bankada rekor zam yapıldı. Hemen başvuru yapan emekliler aynı gün içinde promosyon alma fırsatına da sahip olacak.
Peki güncel
emekli promosyonu ne kadar oldu? Emekli promosyon ücretleri kaç TL'ye yükseldi?
Bayramda emekliye jest.
Ramazan bayramında emeklinin yüzü bir kez daha gülecek.
Hem devletin
sağladığı zamlı maaş ödemeleri hem de bankaların promosyon fırsatları emekliye ilaç gibi gelecek.
En düşük emekli
maaşına yapılan zam ve EYT'lilerin emekli olması sonrasında yeni promosyonlar merak konusu olmuştu. Bankalardan da güncelleme haberleri art arda gelmeye başladı. Bugün emekliye en bomba müjdeyi o banka duyurdu. Emekli promosyonu artık 12.000 TL'ye yükseldi. Bu rakamı ödeyecek olan banka ise Finansbank. Tek bir şartla promosyon veren Finansbank ayrım yapmadan tüm emeklilere nakit promosyon sunuyor. 3 yıllık taahhüt yeter. Finansbank emekli promosyonuna bayram dopingi yaptı. Maaşını taşıyan ve 3 yıllığına Finansbank'tan maaş alma sözü veren SSK BAĞ-KUR memur emeklisi tüm emeklilere 12.000 TL promosyon ödemesi yapılıyor. Promosyon fırsatını değerlendirmek isteyen emekliler Finansbank şubelerinden, e-Devlet'ten ya da dijital bankacılık kanalları üzerinden maaş taşıma başvurusu yapabiliyor. Finansbank emekli promosyon başvurusu yapan emekliye aynı gün içinde 12.000 TL'ye varan promosyon fırsatı sunuluyor. Finansbank'ın maaş promosyonu imkanı maaş aralığına göre değişiyor. Güncel promosyon ücretleri ile ilgili detaylı bilgi almak için bankanın internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Finansbank aynı zamanda emekli müşterilerine düşük faizli kredi, ücretsiz havale ve EFT gibi birçok ayrıcalık da sağlıyor.